iki bin otuz beş.
Yeneceğiz değil mi Turgut?
İnşallah, inşallah. Evet, yarınki maçımızda sizlere başarılar diliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizlere ziyaret ettik. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Merkez İlçe Başkanı Arif Ferahoğlu, İl Başkan Yardımcımız ve il ilçe yöneticilerimizle birlikte sizleri ziyarete geldik. Ee, yıllardır çocukluğumuzdan beri hep Amasyaspor sevdası, Amasyaspor gönlü bizlerde yatıyor. Çocukluğumdan beri de ben şahsım olarak Amasyaspor'un bütün maçlarına gelmiş. Hatta Amasyaspor'un çocukluğumda su satmış. İkinci liglerinde e, o zaman turnikeler vardı. O turnikelerde büyüklerin önüne geçip maçlara giriyorduk. Yani büyüklerimiz bilirler onları. Ama spor sevdası bizde her zaman vardı. Var olmaya da devam edecek. Tabii ki spor e, siyaset üstü. Bütün siyasilerin ve Amasya'da ki bulunan bütün iş insanlarının, bütün Amasya'nın bütün toplum kesiminin Amasyaspor'a katkı sağlaması, katkı vermesi gerekir ki başarıyı hep birlikte sağlamamız lazım. Sizlerin özverili çalışmalarını takip ediyoruz. Hocamın, siz futbolcularımızın, teknik heyetimizin, kulüp başkanımızın, kulüpteki yöneticilerimizin hepsini e, izliyoruz, takip ediyoruz. İyi bir yerdeyiz şu anda. E, İnşallah daha iyi olacaktır. E, tabii ki gönül ister kafada olup direkt çıkmak. Ama olsun, hiç önemli değil. Playoff'a kalmak da, üçüncü ligde kalmak da bizim için çok büyük bir başarıdır. Yeni çıktık, evet. E, ama böyle e, bir zaman üçüncü ligde kalmak bile bizim için çok büyük bir başarı olacaktır. Zamanla bu bizi daha iyi yerlere getirecektir. Bunlar da siz futbolcularımızın sayesinde sizlerle bu gururu, bu onuru yaşamak istiyoruz. Ee, yarınki maçımızda sizlere başarılar diliyoruz. Ee, her zaman Cumhuriyet Halk Partisi olarak da Amasyaspor'umuzun yanında olmaya devam edeceğiz. Bu anlamda hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Başarılar diliyoruz yarınki maçımızda.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılar. Tabii. Siz de buyurun. Siz de buyurun. Gelin gelin arkadaşlar.
Bir de buna çeker misiniz fotoğraf şefi?
Oktay. Alayım mı? Dursun dursun. Oktay.
Olur musunuz?
Siz boşanmadınız.